P K K baskısı var deniyor.
Yok yani bunlar, bakın şunu söylüyorum.
Bir belge yayınlandı.
Ya olmuş olabilir diyorum bakın. Varsa öyle şeyler samimiyetle söylüyorum. Lütfen ve yurttaşlar kendini baskı altında hissetmeden oylarını kullansınlar. Kimse kimseyi tehdit etmesin.
Bir bayan sokakta anket yapıyorlardı herhalde. Ellerinde kartlar falan vardı. Ondan sonra geldiler ısrarla kapımı çaldılar. İşte merhaba, biz partiden geliyoruz. Size birkaç tane sorumuz var. E, oyunu kime vereceksin dedi. Ben dedim ben size vermiyorum. Kendim dürbünden bakmasını anne dedi, kapımızı işaretlediler. İşte ben dedim siz beni tehdit ediyorsunuz. Yok öyle anlama işte zaten senin ismin bizim elimizde, her şeyiniz bizim elimizde. E ben dedim ismim elinizdeyse kapıyı niye işaretliyorsun?
Ve yurttaşlar kendini baskı altında hissetmeden oylarını kullansınlar. Kimse kimseyi tehdit etmesin.
Eğer bunlar barajı aşamazlarsa gelip benim kapımdaki işarete bakıp da evime saldırabilirler.